Evet. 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 Aa babam geldi.
Aslanlar nasılsınız?
İyiyiz baba. Anne babam geldi.
Mehmet abiniz geldi mi çocuklar?
Yok gelmedi. Bizi yeni eve gösterecekti. Bizi götüreceğim dedi ama gelmedi.
Hoş geldin bey.
Hoş bulduk hanım.
Evet.
Mehmet uğramadı mı eve?
Uğramadı, bir haber de vermedi. Ama Nermin nedir?
Özlem!
Efendim baba.
Abinle görüştün mü? Eve uğramamış. Sana şuraya buraya gideceğim diye laf etti mi?
Yo, bir şey söylemedi de Nermin ablayla beraberdir. Yüzde bin beş yüz.
Ah, keşke Nermin'in olsa ama değil işte. Ah, nerede bu çocuk? Neyse, bilse bilse yerini onun Hasan bilir. Ben bir Hasan'a gideyim.
Nereye gidiyorsun bey?
Hasan'a gidiyorum, Mehmet'e bakacağım.
Bey sesin tuhaf. Bir şey olduysa saklama benden. Nedir, ne olmuş söyle Allah aşkına. Bak Allah'ın adını verdim. Nerede Mehmet?
Ya baba ne oldu abime? Bir şey mi oldu?
Ya telaşlanmayın, bir şey yok. Mehmet'e sadece...
Sadece?
Sadece... Nermin'le nişan atmışlar.
Ah!
Ne?
Nişan mı atmışlar?
Ya baba ne diyorsun?
Aman vay başımıza gelenler.
Durun yahu durun, ortalığı velveleye vermeyin. Bir Mehmet'i bulalım, işin aslını astarını öğrenelim, bir konuşalım hallederiz. Ben şimdi Hasan'a gidiyorum, onunladır herhalde. Gecikirsem telaşlanmayın. Mehmet'le konuşuruz uzun uzun.
Anne görüyor musun ya? Bir dilimi tutamadım. Her şey benim yüzümden oldu.
Daha dün kız intihardan döndü. Bugün nişan atıyorlar. Nedir bu işler Allah'ım? Telefonu da bozuldu. Telefonla da ulaşamıyorum. Nasıl bulacağım ben bu çocuğu? Hay Allah. Oğlan da bir delilik yapmasa tam deli zamanı. Deli aşıklar bunlar.